Merhabalar. Evet, bugün sizlerle beraber son derece kullanışlı, yaz kış yaşayabileceğiniz bir bölgede yüksek giriş villa tadında bir 1+1 daire tanıtımı yapacağım sizlere. 1+1'in en güzel özelliklerinden bir tanesi apartmandan girişiniz ayrı, kendine özel müstakil girişinin olması. Yani bir nevi bizim tabirimizle villa tadında son derece kullanışlı bir daire. 350 bin lira dairemizin fiyatı. Bu katta toplamda 4 tane müstakil girişli 1+1 dairemiz bulunuyor. Burası güney cephe. Bahçe penceresi hazır. Oturum hazır, son derece görseli güzel ve kullanışlı bir 1+1. Duyduğunuz dairemizin fiyatı 350 bin TL. Pazarlığımız var. Burası engelli girişimiz. İstenirse diğer taraftan bir ayrı bir giriş bölümü oluşturabilir rahat bir şekilde. Yaz kış yaşantının olduğu bölge. Çevresel olarak bakıldığında ihtiyaç duyabileceğiniz her şey elinizin altında. Yani market, isim yapmış marketler, cumartesi pazarı, çarşamba pazarı, okullar, eczane, sağlık ocakları, garaj, hastane bölümü, eczaneler, yeni açılan sağlık ocakları. Yani ihtiyaç duyabileceğiniz her şey elinizin altında burada. Yani yürüyerek gidip rahatlıkla ihtiyaçlarınızı gidebilirsiniz. Sadece denize mesafesi uzak buranın. 3300 ile 3500 metre arasında denize ihtiyaç isteyenler tabii ki araçlarıyla tercih edebilir veya dolmuş kullanabilirler. Evet, şu anda dairemizin giriş bölümündeyiz. 3 numaralı bağımsız bölümümüz son derece güzel ve de görseli güzel, göze hitap eden bir çelik kapımız var. Siyah ve de kahverengi tonlarda. 3 numaralı bağımsız bölümümüz burası. Güzel bir koridor bölümümüz var. Yine aynı şekilde 60'a 120'lik fayans taşlar kullanılmış. Küçük bir koridor bölümümüz var ama ideal bir koridor alanı 1 1+1 için burası için. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Hemen sağ tarafta salon bölümümüz var. Salon bölümü gerçekten güzel ve kullanışı. Yani diğer 1+1'lere bakıldığında güzel bir salon bölümümüz var burada. Hemen mutfak bölümümüz, açık mutfak alanımız. Beyaz beyaz tonlarda son derece güzel bir görseli olan güzel bir mutfak bölümü burası. Burası salon bölümümüz. Kare tarzında bir salon bölümü burası. Kullanılan iç kapılar kaliteli, görseli güzel. Güney cepheye bakan bölümde sürmeli PVC sistemi kullanılmış. Yani ışık alan bir yer. Ferah bir daire. Yani insanları boğmuyor. <coughs> Yani hem güneş alıyor hem ışık alıyor. Ferah bir daire, görseli güzel. Son derece kaliteli bir kullanıma sahip.
Hemen sol tarafımızdaki yatak odası bölümüne geçiyorum şu anda. Burada da aynı şekilde buradaki dikdörtgen tarzında bir yatak odası bölümü var burada. Yerler laminat parkeli. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Odamız büyük, kullanışlı, güzel bir hava izleme sistemimiz var. Aydınlatma sistemimiz. Ve şu anda banyo WC bölümüne geçiyorum. Banyo WC bölümü güzel, kullanışlı, büyük bir alana sahip. Hemen sağ tarafta WC bölümümüz, Hilton lavabomuz ve duşakabin bölümümüz var. Siyah çıtalı, görseli güzel bir duşakabin bölümümüz. Hemen burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Yani banyo WC alanı olarak büyük ve de kullanışlı bir bölüm. Yani ideal bir 1+1 diyebilirim. Bölgenin iyi 1+1'lerinden bir tanesi. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.